Fatiha'yı e, bir tefsir edelim inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Maşallah. Şeytandan Allah'a sığınıyoruz. Mekke'de indirildi biliyorsunuz. yedi ayetten oluşuyor. Fatiha suresi. Şeytan Allah'a sığınırız. Hamd alemlerin Rabbi. Bak bütün alemlerin, demek ki çok fazla alem var. Alemlerin Rabbi. Sırf dünyanın, sırf Samanyolu'nun, işte sırf bu gördüğümüz alemin değil. Önce Rahman ve Rahim.
İnşallah.
Yani hep böyle koruyucu ve e, seven, iyilik yapan, hep hayır, hep insanların güzelliği için olan ve din gününün din günün anlamı kıyamet artı İslam'ın dünya hakimiyeti inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Ona da işaret ediyor tabii. Din gününün maliki olan, yani ona sahip olan, onu meydana getiren Allah'adır. Biz yalnızca sana ibadet eder. Ha, şirk yok. Dünya hakimiyeti için şirk yok. Şirk yok. Yobazlık yok. Yobazlıkta sadece Allah'a ibadet var mı? Yok. Yobazlıkta adam mürşit gördüğü adama ibadet eder. Hurafeye ibadet eder. Hurafenin kaynaklarına ibadet eder. Değil mi? Ayette ne diyor? Biz yalnızca, bak yalnızca. Mesela biz sana ibadet eder demiyor Cenab-ı Allah. Biz yalnızca, sadece, yalnızca sana ibadet eder.
İnşallah.
Ve yalnızca, yine bak bir daha vurguyor, senden yardım dileriz. İşte falanca kişiden, feşmekancanın ruhaniyetinden değil. Değil mi? Sadece Allah'tan. Yani hurafecilerin yardımını istemiyor Cenab-ı Allah. Bizi doğru yola ilet. Kur'an'ın yoluna, sahabelerin yaşadığı hayata, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna. Kimlere nimet verdi Cenab-ı Allah? İmam-ı Rabbanilere, Abdülkadir Geylanilere, sahabelere, on iki imama, değil mi? Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna. Gazaba uğrayanların ve sapmışlarınkine değil. Darwinistlerin, materyalistlerin, ateistlerin, yobazların e, yoluna değil. Çünkü bak hem gazaba uğramışlar, Allah belalarını vermiş, hem de sapmışlar. Sapkınlar. Onların yoluna değil diyor. Yani Deccal'in yoluna değil. Burada hem Mehdiyete hem Deccaliyete işaret var Fatiha suresinde.
Fatiha içinde çok sırrı barındıran bir sure. Bediüzzaman e, Fatiha'dan e, nur talebelerinin faaliyetlerinin ne kadar süreceğini, e, bu kıyametin tarihini hepsini çıkartıyor ebcedle.
Maşallah. Maşallah.
Hem Peygamberimizin hadisinden hem de Fatiha'dan.
Maşallah.
Bediüzzaman dediği doğru. yetmiş yıl var. yetmiş yıldan sonra bozulma başlıyor. Sonra da arkasından bin beş yüz kırk beş gibi de kıyamet kopacak. Bediüzzaman doğru söylüyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sekiz hadiste söylüyor. Dünyanın ömrü yedi bin yıl. yedi bin yıllık bir takvim vermiş. Belki Nuh'tan itibaren, belki Hazreti İbrahim'den itibaren yedi bin yıllık bir takvim. beş bin altı yüz yılı geçti diyor. yedi bin eksi beş bin altı yüz ne yapıyor?
bin dört yüz.
bin dört yüz. O zaman bin dört yüz ile bin beş yüzün arasında her şey tamam oluyor. bin beş yüzden sonra bak bin beş yüz kırk beş, bin beş yüz kırk altı değil. kırk altıya varmadan kıyamet kopuyor inşallah.
İnşallah.
Ümmetimden bir taife Allah'ın emri gelinceye kadar, kıyamete kadar hak üzerinde olacaktır diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bediüzzaman diyor ki ümmetimden bir taife fırka, fıkrasının makamı cifrisi bin beş yüz kırk iki, iki bin yüz on yedi ederek nihai devamına ima eder. Hak üzerinde olacaktır. Şedde sayılı fırkası dahi makamı cifrisi bin beş yüz altı, iki bin seksen iki bu tarihe kadar zahir ve aşikârana, bak iki bin seksen iki tarihine kadar, bu tarihe kadar zahir ve aşikârane, belki galibane. Sonra ta bin beş yüz kırk ikiye kadar, iki bin yüz on yediye kadar gizli ve mağlubiyet içinde vazife-i tenviriyesine devam edeceğine remze yakın ima eder. Allah'ın emri gelinceye kadar şedde sayılı fırkası dahi makamı cifrisi bin beş yüz kırk beş olup iki bin yüz yirmi, yani miladi iki bin yüz yirmi olup kafirin başına kıyamet kopmasını ima eder diyor Bediüzzaman. Evet. Fatiha'nın ahirinde e, en'amte aleyhim e, sıratal lezine en'amte aleyhim, kendilerine nimet ve ihsanda bulunduğun peygamberlerin ve onlara tabi olan salih kulların yolu bin beş yüz kırk yedi veya bin beş yüz yetmiş yedi gösterdiği zamana e, işaret ediyor. Ümmetimden bir taife Allah'ın emri gelinceye kadar, yani kıyametin kopmasına kadar galibane hak üzerine devam edecektir. Buhari'nin e, İttisam on bölümünde e, bunu da Bediüzzaman diyor. Birinci cümle bin beş yüz makamıyla ahir zamanda bir taife-i mücahidenin son zamanlarına ve ikinci cümle bin beş yüz altı makamıyla galibane mücadelenin tarihine, yani bu vakte kadar e, galibane mücadele, fakat bundan sonra artık gizli mağlubiyet içinde diyor. bin beş yüz altıya kadar. Ve üçüncü cümle bin beş yüz kırk beş makamıyla pek az bir farkla hem Fatiha'nın hem Vel Asr suresinin iki cümlesinin gaybi işaretten işaret edip tevafuk ediyor. Bak Fatiha'dan da çıkarıyor Bediüzzaman, Vel Asr suresinden de çıkarıyor. Kıyametin tarihini inşallah.
Maşallah.
İnşallah.
Bak üç ayrı yer. Hem hadis, peygamberin hadisi, hem Fatiha, hem Vel Asri. Bak Fatiha, sıratallezine en'amte aleyhim. Bak burada e, kendilerine nimet ve ihsanda bulunduğum peygamberlerin ve onlara tabi olan salih kulların yolu. Buradan Bediüzzaman çıkartıyor. Bu ay ayetin bu bölümünden ebcedle çıkartıyor. Ve en e, açık olarak belirtiyor. Hicri bin beş yüz altı tarihine kadar diyor devam edecek diyor. Bediüzzaman bunu söylerken, bu ebcedleri söylerken aynı zamanda Peygamberimizin sekiz tane hadisi var, onu kullanarak söylüyor. Elmalı'dan istifade ederek söylüyor ve bütün alimlerin, mücedditlerin, müçtehitlerin sözlerinden istifade ederek söylüyor. Bir de diyor ki görmediğimi yazmadım diyor.
Evet.
Maşallah.
Maşallah. Maşallah bak. Sıratallezine en'amte aleyhim. Buradan çıkartmış Bediüzzaman.
Maşallah.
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 Bu ayetten çıkartmış. Maşallah. Biz mesela dümdüz okuyorduk Fatiha'yı. Onun sırlarını, Fatiha'nın sırlarını uzun uzun anlatıyor. Bir, bir sırrı da bu. İnşallah.
İnşallah.